Bugün Çanakkale'deyim. Çanakkale'deki duraklardan bir tanesi sıfır bir Adana Lezzetleri. Google'daki yorumlara göre geldim. Google'daki yorumlar oldukça güzeldi. Aslında Google yorumlarına göre hareket ettiğimde Çanakkale'nin kendine özgü başka mekanlarına gidecektim. Fakat o kadar yoğun bir trafik var ki ve trafik o kadar bir çile ki yine bildiğim yoldan gideyim dedim ve arabayı park edebileceğim güzel bir cadde olduğundan dolayı önce kendi memleketimin insanının yanına geldim. sıfır bir Adana Lezzetlerine geldim. Burada ne yiyeceğim? Burada şırdan ve mumbar yiyeceğim. Yalnız dikkatimi çeken bir şey daha oldu. Burada manda ayranı da var. Eğer Trakya'da geziyorsanız, Trakya'dan nereye gidiyorsanız gidin, Çanakkale'den Silivri'ye kadar manda ibaresi görüyorsanız yoğurda olsun ayranı olsun, muhakkak tadına bakmanız gerekiyor. Şırdanlar pişmiş vaziyette. Saat kaça kadar açık kalıyor burası?
Sabah dörde kadar açığız abi.
Sabah dörde kadar açıksınız. Peki Çanakkale insanı alışabildi mi? Ya da kaç yıldır burada?
Çanakkale insanı alışabildi.
Önce, öncelikle kaç yıldır buradasınız onu sorayım.
Üç aydır buradayım ben.
üç aydır.
Aynen. Adana'dan geldim.
Mekan, me-, mekan ne kadardır burada peki?
Mekan altı sene.
Mekan altı senedir burada.
Aynen abi.
altı senedir burada olduğuna göre artık hiç yoktan çevredeki insanlar alışmıştır.
Alıştı. Yani buradaki insanlar maşallah şırdan yiyor. Adana'daki gibi. Ben de Adanalıyım. Buradaki insanlar şırdana mumbara çok alıştı. Yani öğlen, sabah, akşam sürekli gelip yiyorlar abi.
Kuzu şırdan herhalde bunlar, küçüklüğünden belli.
Aynen bu. Aynen abi. Kuzu grubu şırdanı. Kuzunun e, geviş getirdiği mide bu abi. Bu da mumbar zaten.
Şimdi normalde bu zamana kadar ben pek şırdan mumbar videosu çekmemiştim. Adana'ya gitmiş olmama rağmen bile çekmemiştim.
Öyle mi abi?
Senin söyleminle beraber ben de dile getireyim. Bu ne demek? Şırdan ne demek? Şırdan otla beslenen büyükbaş veya küçükbaş hayvanların ya da başka bir ifadeyle geviş getiren hayvanların midesi dört bölümde oluşur. İşkembe, şırdan, börkele, kırkbayır diye iba-, e, ifade edilen dört bölümden ibarettir. Şırdan midenin bölümlerinden bir tanesidir. E, mumbar ise şırdan, e, mumbar ise tamamen mideden ayrı olmak üzere küçük bağırsak kısmıdır. Bunların iç pilavla doldurulmasıyla oluşan kısımdır. Adana'da daha farklı ürünler de vardır. kırk kat şeklinde o midenin dört bölümden bir tanesinin daha kullanıldığı bir alan daha vardır. Ama onu her yerde yemedikleri için onu pek yapmazlar dışarıda. Ben yerime geçeyim, yoksa durdukça daha çok ağzım sulanacak. Çanakkale'nin bir diğer fenomen mekanlarından bir tanesi de Sardalya.
Sardalya'ya geldiğinizde içeride hızlı bir şekilde kızartılmış olan sardalyalar ekmek arası isteğe göre soğanlı ve soğansız bir şekilde size hızlı bir şekilde sunuluyor. Ee, turşu suyu ve limonata ile beraber kombin yapıp burada uygun fiyatlara karnınızı doyurabilirsiniz. Şöyle içerideki bu bal çalışmayı gösterelim.
Şimdi şu buraya oturacak, ne yapabilir? Katta yerimiz var. Siparişinizi alayım buradan.
Ekmek arası yarım porsiyon, porsiyon şeklinde fiyatlar yazıyor. Sardalya'nın ekmek arası yüz otuz lira. Diğer ürünlere ulaşmanız mümkün.
Hepsi yazıyor burada. Sardalya, mezgit, bir balık, midye tava, kalamar,
Benim dönemlerde bazen yemiyorum.
Uskumru, çupra, levrek, somon, salata, patates, fırın fiyatlar
Aynı şeyi veriyor.
Ürünümüz bu şekilde geldi. Sardalya dürüm yüz otuz lira. Bana afiyet olsun. Çanakkale'ye gelip Çanakkale'nin bütün fenomen lezzetlerini çekmeye niyetim vardı. Ama gel gelelim Çanakkale'de çok aşırı bir trafik var. Çok dar sokaklar var. Araba park etmek mümkün değil. Ee, otopark arıyorsun. Motosikletler için çok fazla otopark var ama arabalar için çok az miktarda var. Dolayısıyla ee, gitmem gereken yerlerin birçoğunu erteleyip gidebildiğim yerlerde video çekme işine devam ettiriyorum şu an için. Ve yol üstünde yürüyüş yaparken, arabayı park ettiğim yere doğru giderken güzel bir büfe gördüm köşe başında. Büfenin tabelası oldukça dikkat çekiciydi. Neden dikkat çekiciydi? Çünkü serinlemem gerekiyordu. Serinleyebilmek için de ilk etapta buzlu süt lazım. Buzlu süt Çanakkale'de bulabileceğim aklıma gelmezdi. Artı şöyle bir mekanın etrafında dönünce bici bici yazdığını gördüm. Çanakkale ve bici bici. İşletme sahibiyle yaptığımız kısa sohbetimizde oldukça fazla talep gördüğünü, özellikle tura gelenler ve veya burada yaşayanların bici biciyi çok defa tercih ettiğini kendisi anlattı. Ee, bana afiyet olsun. Buzlu sütümü içeceğim. Bilmiyorum bici biciye yer kalır mı? Ya da bici biciye ihtiyaç duyacak mıyım? Havanın sıcaklığına bağlı. Şu an hava otuz sekiz derece.